Selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün Kargıpınar'ımızın en kaliteli pastanesi Üstün Pastanesi'ndeyiz. Buyurun sizi gezdireyim. Selamun aleyküm Ali Bey.
Aleykümselam Ferit Usta.
Arkadaşlar poğaçamız, simidimiz, özel günler için sipariş hepsi alınıyor. Baklavalarımız, kadayıfımız falan hepsi var.
Her şey mevcut.
He, düğünde, sünnette her zaman yanınızdayız. Sabah kahvaltılarınızda. Ekmek piyasada 4 lirayken bizde 3 lira. Somun ekmeği.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak arkadaşlar. Hem ucuz hem halka hizmet amacında çok kaliteli bir iş yeri. Kargıpınar'ımızın en kaliteli pastanesi Üstün Pastanesi. Her türlü yani düğün, sünnet, eğlencelerinizde pasta siparişi alınır. Ali Bey kartınız yok mu?
Kartımız var beyefendi. Buyurun beyefendi.
Bu da kartımız arkadaşlar. Telefon numarası üzerinde buyurun. Her türlü siparişlerinizde yanınızda oluruz. Kargıpınar Üstün Pastanesi. Yeni yolda. Hepinizi çok seviyorum. Beğenip takip etmeyi unutmayın ha. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.